Biraz soluklanalım.
Ana, çok şükür yaşarsın ya.
Evlatlar,
Rabbime şükürler olsun.
çok şükür.
Ulugan, şimdiye peşimize düşmüştür. Biraz soluklanalım, ondan sonra ormandan çıkarız. Teyakkuz olasınız.
Eyvallah bey.
Beyim,
He.
yaran hala kanar Osman. Bu böyle olmaz. Ağlamak gerek.
Allah, sen benim nice yaramı sardın. Hiç merak etme. Bu yara bana hiçbir şey etmez.
Ama benim yüreğimdeki yara iyileşmez Osman. Halime'mizi, yavrumuzu bulmamız gerek.
Halime'yi de bulacağız. Sofya'yı da alacağız, merak etme.
Osman!
Ben de seni arardım. Birazdan bu ağaçların ruhları senin kanınla sulanacak.
Beyim kalabalık gelirler.
Yaklaşırlar baba.
Güçleri ikiye böleceğiz. Orhan, Alaaddin, sizler Cenub tarafına gideceksiniz. Bala ve diğerleri benimle gelecek. Onları atlattıktan sonra gizli obada buluşacağız.
Buyurun Nur Bey.
Haydi atlar.
Haydi.
Hadi bakalım.
İkiye ayrılmışlar. Ne taraftan gideceğiz Ulugan? Osman benim avım. Siz eniklerinin peşine düşün.
Osman! Bu kez kaçamayacaksın!
Osman yaklaşırlar.
O işi akılla göreceğiz. İntikam için dahi olsa pusatlar kendi kınından çıkmayacak. Yaklaşsınlar.
Hızlanırlar. Yerin, göğün ruhları bizim yanımızda Altuga. Osman'ın soyu bugün ölecek.
Hala yaklaşırlar. Aklından ne geçer Osman?
Yaklaşsınlar. Bizi yakalayacaklarını sandıkları anda onları atlatacağız. Hadi. Haydi.
Hızlanın. Bu ormandan çıkamayacaklar.
Atlattık ağabey.
Oh, daha değil ama atlatacağız. Şu şimal tarafındaki kuşların olduğu ağaca ok at.
Eyvallah bey. Ya Allah.
Şimale dönmüşler. Kuşlar havalanır. Şimale doğru haydi.
Hadi yürüyün. Bir şimale gidin bakalım.